Bildiğim Bu kanalından merhaba. Bu videomda sizlere Canva tasarım programının kullanımından bahsedeceğim. Canva tasarım uygulamasına girmek için internet tarayıcınıza canva nokta com yazmanız yeterli. Yazdıktan sonra bu ekran karşılıyor sizi. İlk etapta şuradan kaydol veya şuradan ücretsiz kaydola basarak kaydoluyoruz. Ve Google hesabınızla veya Facebook hesabınızla veya e-posta adresinizle kayıt olabilirsiniz. Ben Google ile kayıt olmayı tercih ediyorum. Evet, Google hesabımla giriş yaptıktan sonra şu ekran bizi karşılıyor. Canva tasarım uygulamasında el afişleri, ilanlar, YouTube küçük resimleri, WhatsApp veya Instagram'da hikaye oluşturma gibi birçok tasarımı yapabilirsiniz ve bunların hepsi ücretsiz. Öncelikle Canva'nın ana ekranından size bahsetmek istiyorum. Sol taraftaki menüden başlayalım. Burası zaten ana sayfa ve şablonlar var. Şablonlara bastığımız zaman kategoriler açılıyor. Buradan Instagram gönderisi şablonu, hikaye, Facebook gönderisi, afiş, el ilanı, logo gibi seçenekler mevcut. Yine buradan daha fazla göster kısmına bastığınız zaman da aşağıya doğru birçok şablon sizi karşılıyor. Özgeçmiş hazırlayabilirsiniz, kartvizit yap hazırlayabilirsiniz. Bunun gibi birçok seçenek mevcut gördüğünüz gibi şurada. Projeler kısmına geldiğimizde de daha önce hazırlamış olduğunuz projeleri burada görebilirsiniz. Aynı zamanda bunları klasörler kısmına gelerek burada oluşturacağınız klasörlerle, yani şuradan artıya basarak oluşturacağınız yeni klasörlerde de sınıflandırabilirsiniz. Örneğin Instagram gönderilerimi ben farklı bir klasörde tutmak istiyorum. Şuraya Instagram yazdım klasörün adına, klasörü oluştur dedim. Ve şurada gördüğünüz gibi Instagram adlı klasörüm oluşturuldu. Artık yaptığım tasarımları bunların içerisine de taşıyıp gruplandırabilirim. Yine sol taraftaki menülerde marka kiti var ve içerik planlayıcı var. Marka kiti Pro sürümde kullanılan bir seçenek. Burada da bir markanız varsa onun logosunu, ona özgü renkleri buraya yükleyerek tasarım yaptığınızda her defasında bunu yeniden yüklemenize gerek kalmıyor. Yani tek sefer yüklüyorsunuz ve buna kısa yoldan erişme imkanınız oluyor. Yazı stilinizi de belirleyebiliyorsunuz. Bunlar burada kalıyor. Yalnız bu dediğim gibi Pro sürümünde mevcut. Yine içerik planlayıcı da yine Pro sürümünde mevcut. Buradan da içerik planlayıcıdan özel günler için hatırlatma, planlama yapabilirsiniz. Yine uygulamalar keşfedin kısmı var. Burada da yine Canva ile birlikte kullanabileceğiniz uygulamalar var. Çift ton uygulaması, örneğin çerçeve uygulaması, gölge uygulaması. Bunları da tasarımlarınızı yaparken yine kullanabileceğiniz uygulamalar.
Yine sol tarafta Smart Mockups kısmı var. Oraya da geldiğimizde hazırlamış olduğunuz logo, tasarımların mesela telefonda, tablette, bilgisayarda, bir fincanda nasıl göründüğünü buradan uygulayarak görebiliyorsunuz. Ekip oluşturun seçeneğiyle devam ediyoruz. Ekip oluşturuna geldiğimiz zaman Canva'daki tasarımlarınızı ekip arkadaşlarınızla birlikte geliştirme imkanınız da var. Örneğin şurada bir ekip oluşturmak için ilk etapta ekip adı yazıyoruz. Mesela bildiğim bu diyelim ekibimizin adına. Şuradan logo ekleyebiliriz. Devam diyoruz. Burada ekibinize kimlerin katılmasını istiyorsanız şuraya arkadaşlarınızın mail adreslerini yazarak davet bağlantısı gönderiyorsunuz. O şekilde ekibi kurup o tasarımları hep birlikte paylaşarak geliştirmeye devam ediyorsunuz. Ve yine üye davet edebileceğiniz seçenek var. Canva uygulamasını bilgisayarınızda masaüstü uygulaması olarak kullanabileceğiniz kısım var. Son olarak da sol tarafta çöp kutusunu bulabilirsiniz. Daha önce yaptığınız tasarımlardan sildiklerinize buradan erişebilirsiniz. Burada sildiğiniz tasarımlar otuz gün boyunca saklanacaktır. Siz kalıcı olarak silmediğiniz sürece tabii ki. Bir de üst taraftaki seçenekler var. Ana sayfa ve şablonlar kısmı var. Şablonlar kısmı çok önemli. Burada mesela sosyal medyada kullanacağınız tasarımları yapabilirsiniz. Instagram için storyler hazırlayabilirsiniz. Kurumsal bir firma için sunum hazırlayabilirsiniz. Web sitesi, logo, kartvizit gibi tasarımlar yapabilirsiniz. Veya kişisel bir davetiye, C V, kartpostal hazırlayabilirsiniz. Pazarlama için afişler, el ilanları hazırlayabilirsiniz. Veya eğitim amaçlı çalışma kağıtları, eğitim sunumları, kitap ayraçları, boyama sayfaları gibi birçok tasarım yapabilirsiniz. Kaynaklara geldiğimizde yine ücretsiz fotoğraflar, arka planlar, doğa fotoğrafları, hayvan resimleri gibi ikonlar veya Canva'da size yardımcı olacak diğer uygulamalara da erişebilirsiniz. Son olarak da burada üye seçeneklerini görebilirsiniz. Hem ücretsiz dediğim gibi hem de Pro sürümünü kullanarak Canva'da tasarımlarınızı geliştirme imkanınız mevcut. Tasarıma başlamak için iki yöntemimiz var. Mesela buradaki taslakları kullanarak tasarımınızı yapmak istiyorsanız şuradan birçok seçenek mevcut. Örneğin logo hazırlamak istiyorsanız şuraya basarak hemen şablonlara geçebilirsiniz. Veya şuradan arama kısmında ne tasarlamak istiyorsanız onunla ilgili kelimeyi yazıp direkt olarak şablonları açabilirsiniz. Örneğin Instagram gönderisi. Basalım ve bu şekilde hazır tasarımlara erişebilirsiniz. Veya yine ana sayfaya gelelim. Şuradan tasarım oluşturun kısmına basıp şuradan yine şablonlara erişebilirsiniz. Veya özel bir boyut belirlemek için şu artıya basıp görselinizin boyutunu girebilirsiniz. Mesela bin dokuz yüz yirmiye bin seksen diyelim şunu.
Ve yeni tasarım oluştur diyelim. Tasarım ekranına geldik. Şimdi öncelikle üst tarafta ana sayfa var ve dosya seçeneğimiz var. Dosya seçeneğimizden yeni tasarım oluşturabiliriz. Cetvelleri, yani görselimizin kılavuzunu açabiliriz. Boşlukları gösterebiliriz. Kaydedebiliriz. Klasör, az önce oluşturduğumuz hani kaydetme klasörüne kaydedebiliriz ve kopya oluşturabiliriz. Yaptığımız tasarımı indirebiliriz bilgisayarımıza. Mesela şuradan cetvelleri ve kılavuzları göster deyip şu şekilde cetvelleri açabiliriz. Tasarım ekranımızın sağ üst köşesinde sayfayı çoğalt kısmına basarak yaptığımız görseli çoğaltabiliriz veya yanındaki sayfa ekle kısmından da yeni bir boş sayfa açabiliriz. Aynı zamanda şu kısımda tüm değişiklikler otomatik olarak kaydedilecektir. Yine sağ üst köşedeki paylaş kısmından da yaptığımız görseli sunabiliriz, sunup kaydedebiliriz, indirebiliriz, sosyal medyada paylaşabiliriz ve bunun gibi birçok seçeneği de burada görüyoruz. Şimdi gelelim bizi asıl ilgilendiren kısma. Burada görselimizi geliştirmek için kullanacağımız araçlar mevcut. Şablonlar kısmına geldiğimiz zaman şurada birçok şablon mevcut gördüğünüz gibi. Ama siz belli bir konuyla ilgili şablon arıyorsanız şu şablon ara kısmına yazarak şablonların seçeneğini daraltabilirsiniz. Örneğin ben arabayla ilgili bir tasarım yapmak istiyorum. Buraya otomobil yazdım, enterladım. Şablonlarda gördüğünüz gibi bazılarında pro yazıyor. Bunları ücretsiz sürümde kullanma imkanımız yok. Biz diğer şablonları kullanacağız o yüzden. Mesela şuradan bir tane tasarımı seçelim. Bunu tıkladığımız zaman hemen görselimiz üzerine uygulanıyor. Eklediğimiz şablonun üzerine gelerek şablonda kullanılan bileşenlere tek tek müdahale edebiliyoruz. Mesela şunu tıklayıp istediğimiz yere taşıyabiliyoruz veya delete tuşuna basarak silebiliyoruz. Veya şuradan aldığımız şablonu daha büyük yapabiliyoruz. Başka bir kısma taşıyabiliyoruz. Bu şekilde hazır şablonlara da müdahale etme şansımız mevcut. Sol taraftaki menülere devam edelim isterseniz. Şablonlar menüsünden bileşenler menüsüne gelelim. Burada da hazırladığınız görsellere çizgiler, şekiller, herhangi bir görsel, çıkartma, fotoğraf, video, ses, grafik, tablo veya çerçeveler, ızgaralar ekleyebilirsiniz. Burada binlerce seçenek mevcut. Yine buradan da aradığınız herhangi bir bileşeni bulma şansınız mevcut. Yine araba diyelim mesela. Araba örneğinden gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şunları şu şekilde üzerine tıkladığınız zaman hemen tasarımınıza eklenecektir ve bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yüklemeler kısmına geldiğimizde de bilgisayarınızdaki herhangi bir görseli buraya aktarabilirsiniz. Şuradan dosya yükleye bastığınızda bilgisayarınıza erişilecektir ve buradan istediğiniz görseli seçip buraya yükleyebilirsiniz. Yine görsellerin dışında videolar ve sesler de eklenebilir. Metin kısmına geldiğimizde de burada Canva'nın içerisinde olan hazır taslakları kullanabileceğimiz gibi şuradan. Aynı zamanda şuradan da bir başlık ekleyin kısmına tıkladığımızda hemen şurada tasarım ekranımızda da herhangi bir fontu kullanabiliriz.
Hemen bakın şöyle bildiğim bu yazalım. Ve bunu şöyle seçip şurada font kısmına geldiğimiz zaman şuradan ücretsiz birçok fontu kullanabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi şunlar üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Sol taraftaki menüye devam ettiğimizde şuradan daha fazlaya bastığımız zaman diğer seçenekleri de görebiliriz. Bunları da hemen şöyle üzerine tıklayarak buraya ekleyebiliriz. Tarzları da ekleyelim. Ses ekleyelim. Daha fazlaya basıp videoları ekleyelim. Ve yine daha fazlaya basıp arka plan ekleyelim. Grafikleri ekleyelim. Ve klasörleri ekleyelim. Şimdi fotoğraflar kısmına geliyoruz. Yine Canva'nın içerisinde ücretsiz yer alan binlerce fotoğrafı da buradan kullanabilirsiniz. Yine araba örneği üzerinden gidiyorum. Araba yazdım. Araba ile ilgili fotoğrafları bana listeledi. Burada üzerinde pro yazanlar hariç istediğimizi kullanabiliriz. Mesela şu fotoğrafa bastığım zaman hemen şuraya eklenecektir şu şekilde. Yine tarzlar kısmına geliyoruz. Tarzlarda da yazı tipi setleri var mesela. Hani görselinizde belli bir taslağı kullanmak istiyorsanız veya bir renk paletini kullanmak istiyorsanız bu renk paletlerini uygulayabilirsiniz görselinize. Şuradan mesela şöyle bastığım zaman hem rengi hem yazı tipini, yazının rengini değiştirecektir. Farklı bir uygulama. Bu şekilde de bunları kullanabiliriz. Ses kısmına geldiğimizde de yine burada ücretsiz sesleri kullanabiliyoruz. Yine videolara geldiğimiz zaman burada Canva'nın içerisinde olan ücretsiz videoları kullanabiliriz. Yine araba yazıp araba ile ilgili videoları buldum. Mesela şuradaki videoya basıp şu görselimizde bunu kullanma şansımız mevcut. İstediğimiz gibi küçültebilir, istediğimiz gibi konumlandırabiliriz bunu. Gelelim arka plan seçeneğine. Arka planda da yine istediğimiz arka planı buradan seçebiliriz. Şöyle mesela herhangi bir arka plana tıklayarak hemen arka kısma bunu uygulayabiliriz. Özellikle aradığınız bir arka plan varsa mesela mavi tonlardaki arka planları görmek istiyorum. Şuraya mavi yazdığım zaman mavi tonlu arka planlar listelenecektir. Örneğin şuna tıkladığımda hemen arka plana uygulayacak. Grafiklere gelelim. Grafikler kısmında da yine herhangi bir grafiği görselimize monte edebiliriz. Örneğin şunu şu şekilde taşıyıp kullanabiliriz. Grafiğimizin de değerlerini buraya ekledikten sonra sol tarafta açılacak kısımdan düzeltebiliriz. Mesela şurada kişi grafiği var. iki, dört, altı, sekiz, on tane var gördüğünüz gibi. Bunu ben altı kişilik bir grafik yapmak istiyorum. Hemen altı yaptığımda ve hangilerinin dolu, hangilerinin boş olmasını istiyorsak mesela üç tanesinin dolu gözükmesini istiyorum. Şu şekilde aralıkları açmak istiyorum mesela. beş dedim.
Şu şekilde grafiğimizin tasarımını buradan düzeltebiliriz. Ve klasörler kısmı. Burada da yaptığımız tasarımlara, oluşturduğumuz klasörlere gördüğünüz gibi tasarımlarımızı da buraya kısa yoldan alıp üzerinde oynamalar yapabiliyoruz. Sol taraftaki menülerimiz de bu şekilde. Şimdi gelelim birkaç pratik bilgiye. Ee, şuradan görselimizi büyütüp küçültme imkanımız var. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Şuradan yine tam ekrana çevirebiliriz. Yine yapmış olduğumuz tasarımımıza internetten bir görsel eklemek istersek bunu çok pratik bir şekilde yapabiliriz. Şuradan örneğin Google görsellerden araba dedik ve gelen herhangi bir arabanın üzerinde sağ tıklayıp kopyala dediğimizde sonra tasarımımıza gelince sağ tıklayıp yapıştır yapıyoruz. İzin vere basıyoruz ve artık Google görsellerde gördüğümüz herhangi bir görseli de buraya ekleyebiliriz. Şimdi biraz da eklediğimiz görselde ne gibi değişiklikler, ne gibi oynamalar yapabiliriz ondan bahsedelim. Mesela şuraya eklediğimiz araba görselini seçtikten sonra şurada görseli düzenleyin kısmına bastığımızda parlaklığını şöyle ayarlayabiliriz. Kontrastını yine ayarlayabiliriz. Doygunluğunu buradan ayarlayabiliriz. Aynı zamanda filtreler kısmına gelip otomatik filtrelerden de herhangi birini kullanabiliriz. Yoğunluğunu yine buradan seçebiliriz ve bunun gibi birçok uygulamayı görselimiz üzerinde kullanabiliriz. Mesela şu uygulamayı görselimize uygulayalım. Bölünmüşe basalım ve şu şekilde arabamız şöyle bir tasarıma dönüşmüş oldu. Yine görselimiz seçiliyken şuradan kırp kısmına bastığımız zaman şöyle görselimizin herhangi bir kısmını kırparak ve Enter'a bastığımızda sadece bir kısmını kullanabiliriz. Yine şuradan kırptığımız kısmı açarak kullanmaya devam edebiliriz. Şuradan yine döndür seçeneği var. Yatay ve dikey olarak görselimizi döndürebiliriz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şu kısımda da görselimizi oluşturmuş olduğumuz klasöre ekleyebiliriz. Klasör ekledikten sonra projeler. Projelerde örneğin Instagram klasörünü eklemek istiyorsak şuradan tıklayıp klasöre ekle dediğimizde bu tasarımımız artık Instagram klasörünün içerisinde yer alacaktır. Gelelim animasyon kısmına. Buradan da yine herhangi bir animasyon uygulayabiliriz görselimize. Mesela şöyle solarak gelmesini istiyoruz görselimizin. Şöyle bastığımız zaman gördüğünüz gibi solarak geliyor. Veya görselimizin aşağıdan yukarıya doğru gelmesini istiyorsak şunu uygulayabiliriz. Veya sağa doğru kaymasını istiyorsak yine bu şekilde uygulayabiliriz. Hızını, yönünü, ölçeklemesini, bütün ayarlamalarını buradan yapabiliriz. Yine konumlandır kısmı var. Konumlandır kısmına bastığımız zaman tasarımımızın içerisinde araba resmimizin nerede olmasını istiyorsak buradan hazır olarak hemen pratik bir şekilde kullanabiliriz. Mesela üst kısmı alabiliriz, ortaya alabiliriz.
Orta, tam orta almak istersek sayfayı hem aşağıdan yukarıya doğru orta hem de soldan sağa doğru orta dediğimizde tam görselin ortasına yerleşecektir. Veya bunu siz şu kılavuz çizgileri gördüğünüz gibi kılavuz çizgileri de kullanarak tam ortaya veya başka kısma alabilirsiniz. Mesela şu anda tam ortaya aldığım zaman gördüğünüz gibi sayfada bir artı belirdi. Bunun anlamı sayfanın tam ortasına aldık demektir. Yine şuradan şeffaflığını belirleyebiliriz. Daha şeffaf bir görüntü belirleyebiliriz. Tasarımımıza eklediğimiz bu araba görselini şuradan kilitleye bastığımız zaman artık bu hiçbir yere oynatılamayacaktır. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynatamıyorum onu. Seçip tekrar kilidi kaldırdığım zaman da yine istediğim yere konumlandırabilirim. Az önce sol taraftaki menülerden bahsederken bileşenler kısmından bahsetmiştik. Bileşenlerin içerisinde anlatmak istediğim bir kısım var. Şurada çerçevelere geldiğiniz zaman şuradan mesela bir tane çerçeveyi görselimize hemen uygulayalım. Şuraya koyduk. Şimdi bunun içerisine de herhangi bir fotoğrafı yükleyebilirsiniz. Şuradan fotoğraflar kısmına gelelim ve şurada araba olarak arattığımız görsellerden herhangi birini seçelim. Mesela şu. Bunu şöyle mouse'umuzla basılı tutarak getirip şöyle üzerine geldiğinde bakın hemen arka planda yüklendiğini göreceksiniz. Çerçeveyi büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz, konumunu değiştirebilirsiniz veya çift tıklayıp görselin hangi kısmının çerçevede yer almasını istiyorsanız onu konumlandırabilirsiniz. Şu şekilde ben ayarladım ve tıkladığımda şöyle çerçevemizde eklenmiş oldu. Son olarak tasarımımız tamamlandığında paylaş kısmına geliyoruz. İndir seçeneğine tıklıyoruz ve burada tasarımıma video eklediğim için şurada gördüğünüz gibi M P dört video olarak kaydetmemi söyledi. Ama ben bunu P N G olarak kaydetmek istiyorum. Yani görsel olarak kaydetmek istiyorum. Şunu seçtik ve indir dediğimde artık bilgisayarıma görselim indirilmiş oldu. Şuradan tıklayıp hemen yaptığımız görseli açabiliriz. Tabii bu görsel böyle sizlere Canva uygulamasını anlatmak adına gelişi güzel düzenlendi. Siz de Canva uygulamasını kullanarak Instagram gönderileriniz, Facebook gönderileriniz, YouTube videolarınızdaki küçük resimler olsun, kapak resimleriniz olsun, davetiyeler, C V'ler ve aklınıza gelebilecek birçok tasarımı ücretsiz olarak hazırlayabilirsiniz. Bundan sonra da Canva ile ilgili uygulamalarımız, örneklendirmelerimiz devam edecek. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.